Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Bugün Özge ile birlikteyiz. Yine harika bir içerik sizlerle birlikte olacak. Nereye gidiyoruz? Özge'nin yanına. Peki Özge nerede? Özge Polonya'da. Detayları Özge'den alacağız. Özge nasılsın? İyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyiyim. Sağ ol, ben de iyiyim. Böyle artık okullar başlayınca benim videolar biraz daha azalıyor. Artık takipçiler bunun farkında. Fırsat buldukça videolara devam ediyorum.
Evet.
Bugün de seninle birlikteyiz. Özge kimdir? Kendini çok kısa şöyle tanıtır mısın?
Tabii ben Sakarya Üniversitesi'nde Alman Dili ve Edebiyatı okuyorum. Birinci sınıfımı bitirdim. Dondurup buraya geldim.
Özge, hemen konuya gibi girelim. İnsanlar sabırsız çünkü insanların çok da merak ettiği yerlerden bir tanesisin. Polonya özellikle bana son böyle 2-3 ayda çok fazla gelen istekler arasındaydı. Polonya'ya giden birileri var mı? Gerçekten gitmeye değer mi diye. Senden o detayları almak istiyorum ama öncelikle projeye ne kadar sürede seçildin? Bunun hakkında böyle kısa bir bilgi verebilir misin?
Projeye başvurduktan yaklaşık 3 hafta sonra falan mülakat için mail aldım. Mülakattan 2-3 gün sonra falan da kabulümü aldım. Ama benim projem Eylül'de başlıyordu ve ben Mart'ta kabul aldım. O yüzden bayağı aylarca bekledim aslında. Ama dediğim gibi çok uzun sürmedi kabul almam projeden.
Kaç projeye başvurmuşsundur ve kaç projeden kabul aldın?
Doğrusu yani 30-35 kadar başvuru yapmışımdır.
Hı hı.
Maalesef kabul alamamıştım. Hatta Almanya'dan bir Skype görüşmem oldu. Olumsuz sonuçlandı. Birazcık modumu falan düşürdüm olmayacak mı diye. Ama sonra tam gaz devam ettim başvurulara. Şu an buradayım, oluyormuş.
Süper, harika. Bu arada 30-35 projeden bir tane kabul almak, o da bence çok güzel bir oran. Çünkü insanlar yeri geliyor yüzlerce projeye başvuruyorlar ve hala kabul alamıyorlar. Tabii ki de bu videoyu için çekiyoruz? İnsanlara da biraz böyle motivasyon kaynağı olabilmek için çekiyoruz.
Evet,
Bu arada böyle videoların devam edebilmesi için lütfen abone olun, beğen butonuna basın. Çünkü siz abone olup beğendikçe ben de daha da böyle motive oluyorum.
evet.
Bunu da şimdiden söylemek istedim. Peki projen kaç aylık ve projenin konusu nedir?
Projem tam olarak 10 aylık. Ben ana sınıfında çalışıyorum. Çocuklarla birlikte vakit geçiriyoruz. Bu şekilde zaten başvurduğum projelerin neredeyse hepsi ana sınıfındaydı. 9-3 çalışıyorum. Sadece çocuklarla vakit geçiriyoruz. Onların oyun oynamasında eşlik ediyorum.
Hı hı.
Yemeklerini yerken yardımcı oluyorum. Uyku saatlerinde yardımcı oluyorum. Çünkü çalıştığım yaş grubu 3-4 yaş arası. Ama çok tatlılar, o yüzden keyifli vakit geçiriyoruz. Bu şekilde beni böyle ekstra yoran bir şey değil, aksine zevk alıyorum.
Motivasyon mektubundan biraz bahseder misin?
Şimdiye kadar neredeyse birçok proje için motivasyon mektubu yazdım. Ama ben bu projeye başvururken bir link koymuşlardı. Çok fazla soru vardı.
Hı hı.
Motivasyon mektubu yerine soruları cevaplamamızı istiyorlardı. Formda da aslında bize motivasyon mektubunda istedikleri şeyi sormuşlardı. Ama garip birkaç soru daha vardı. Aklımda kalan, ıssız bir çöle düşsek ne yapabiliriz? Acaba hani bizim kriz yönetimimizi falan mı merak ediyorlardı bilmiyorum. Böyle garip sorular vardı ama onun dışında neden bu projede yer almak istediğimiz, projeye ne katabileceğimiz, Genelde bu tarz sorular yer alıyordu.
Görüntülü görüşme yaptın mı?
Evet, Skype mülakatına girdim.
Anlat. İnsanlar çok merak ediyorlar.
Skype mülakatı birçok kişiyi çok fazla geriyor ama bence o kadar gerilecek bir şey yok. Benim mülakatım yaklaşık bir saat sürdü. Yani normalde araştırdığım kadarıyla işte 15-20 dakika sürüyor dediler. Bir saat sürdü ama bir saatte bir o kadar dolu dolu geçti aslında. Genel olarak yine projeye neler katabileceğim, niye bu projede yer almak istediğim, bu tarz şeyleri sordular. Tıpkı motivasyon mektubunda belirtilen şeyleri aslında bir yerde yüz yüze görüşülmesi gibi bir şey. Sen burada çocuklar için ne yapabilirsin, ne gibi bir etkinlik ya da ne gibi bir oyun ya da kendi kültürünü aktaracak herhangi bir şey var mı bizimle paylaşabileceğim buraya geldiğinde? Bu tarz bir soru olmuştu. Onun dışında genel sorulardı.
Peki vize süreci nasıldı? Çok sancılı mı geçti? Özellikle bu dönemde vize sürecinde işte çok sıkıntı yaşandı, sponsor zorunluluğunun olduğu vesaire söyleniyor. Bunlardan biraz bahseder misin?
Vize süreci gerçekten bence bu bütün benim ESC sürecimin en zorlu kısmıydı. Projeme çok uzun bir zaman vardı başlamasına, evet, ve ben üniversiteyi dondurup geldim buraya. Okul kapandıktan sonra vizeye başvurmayı düşündük gönderici kurumumla birlikte. Yaklaşık 1,5 ayda vizem sonuçlandı. Araya bayram tatili vesaire girdi. Randevu almak çok zor maalesef. VFS Global üzerinden randevu alıyoruz ama gerçekten tabiri caizse kurtlar sofrası gibi randevu almak neredeyse imkansız. 3 hafta uğraşlar sonucu randevumu aldım. Başvurudan yaklaşık 1,5 ay sonra da vizem sonuçlandı. İstenilen belgeler bence en kolay kısımlarından biri. Çünkü zaten çoğu belgeyi karşı kurum gönderiyor. Birkaç imzalamamız gereken şey oluyor. Onun dışında E-Devlet'ten çoğuna ulaşabiliyoruz zaten. Zorunlu değildi ama araştırdığım kadarıyla herkes göstermemi tavsiye etti. Çünkü şu sıralar vize almak zaten yeterince zorlu. Bu yüzden belli bir miktar para göstermiştim ben.
Zorunlu değil ama sen riski göze almadın ve belli bir para gösterdin.
Evet.
Şu anda bulunduğun yerde bir dil eğitimi var mı? Varsa hangi dilde eğitim alıyorsun?
Polonya'da bildiğiniz üzere Lehçe konuşuluyor. Haftada 2 gün şeklinde, pazartesi ve çarşamba günleri. Ben de yeni deneyimliyorum. Lehçe epey zor bir dil ki bir dilci olarak söylüyorum. Güzel başladık şu an için. Hocamız gayet tatlı.
Kaldığın yer nasıl? Bundan bahseder misin?
Gelmeden çok kısa bir zaman önce bana bir bilgilendirme infopack gönderdiler. Orada gördüğüm kalacağım yeri. Toplamda 5 kişiyiz. Hepimizin kendine ait odası var. Bu çok büyük bir avantaj. Bir Belçikalı, bir Azerbaycanlı, bir İtalyan ve bir İspanyol arkadaşla birlikte kalıyorum. Gayet güzel iletişimimiz, çok tatlı bir ev ortamı var.
Bazı kuruluşlar ne yazık ki buna çok dikkat etmiyorlar. Mesela işte beşimiz de Türküz falan oluyor. Buna ben çok üzülüyorum. Çünkü oraya gitme amaçlarımızdan bir tanesini bence böyle bir durumda kaybetmiş oluyoruz.
Evet.
O yüzden çok şanslısın. Senin adına çok sevindim. Peki bu ekonomik kriz malum sadece ülkemizin değil tüm dünyanın boğuştuğu bir durumda. O yüzden sana verilen cep ve gıda harçlığı Nasıl? Bir ayda böyle bir yeterli mi değil mi? Ne düşünüyorsun?
Cep harçlığı yeterli değil. Ama şöyle bir durum var. Eğitimde öğrendim ki bizim cep harçlığı diğer şehirlere göre çok az ama bunun sebebi de Krakow çok yani İstanbul gibi bir şehir olduğu için her şeyi pahalı. O yüzden bizim cep harçlığımız bir tık daha azmış ama maalesef yeterli değil.
İstanbul gibi ise bir tık daha fazla maaş verip onu aslında dengelemeleri lazım. Bu arada maaş dediğim hani genel hayattan örnek verdiğim için siz orada cep ve gıda harçlığı alıyorsunuz.
Evet, evet,
Biz çalışmıyoruz, gönüllüyüz. Bunu tekrar özellikle dile getireyim.
evet. Bir de şöyle bir durum var. İlk ay olduğu için hepimizin ilk ay eksikleri çok fazla temel şeyleri aldık. Market alışverişi. Maalesef ki benim bilgisayarımın şarj aleti bozuldu. Paramın neredeyse bir kısmını <laughs> ona verdi.
Çok kötü olmuş.
O yüzden hani şu an bu yorum yapmak ne kadar doğru olur bilmiyorum. Hani ikinci ay göreceğim neyi nasıl yönetebileceğimi ya da ne kadar pahalı olduğunu ama dediğim gibi ikinci ay belki yeterli olur ama bu ay asla yetmez.
Genel olarak iletişim dili nedir orada?
Tamamen İngilizce kullanıyoruz doğrusu. Ama tabii projede yer aldığım zamanlar yani okulda çalıştığım süreçte tamamen lehçeye maruz kalıyorum. Öğretmenlerle İngilizce iletişim kurduğumuz oluyor. Ama Polonya'da genç nüfus İngilizce konusunda çok iyi olmasına rağmen orta yaşlı ve yaşlı nüfus maalesef İngilizceye pek hakim değil. Aksine ısrarla lehçe konuşuyorlar. Bu yüzden bir tık zorlanıyorum. Ama dediğim gibi gönüllülerle ya da ofiste bizimle sorumlu olan koordinatör vesaire herkesle İngilizce iletişim kuruyoruz.
Krakow'dan biraz da bahsedelim. Gittiğin yerler nasıl? Yani Krakow böyle bir aylık bir ön izlenimde sana neler hissettirdi? Tavsiye eder misin şehri?
Kesinlikle tavsiye ederim. Zaten beni en çok mutlu eden şeylerden biri Krakow'da olmam. Maalesef çok fazla şehir görme imkanım olmadı şimdiye kadar. Sadece Arrival Training'de Varşova'ya gittim. Her ne kadar başkent de olsa Varşova, hepimiz için Krakow bir başka. O yüzden kesinlikle gelinip görülmesi gereken bir yer olduğunu düşünüyorum.
Peki gönüllülerle nasıl vakit geçiriyorsun? Boş zamanlarınız mutlaka oluyor. Neler yapıyorsunuz?
Hafta içi hepimiz çalıştığımız için genelde hep bir hafta sonu plan yapmaya başladık. Yeni yeni rutine oturuyor hepimizin projesi zaten. Cumartesi pazarları gitmek istediğimiz yerler için planlar yapıyoruz. Onun dışında evde de harika bir iletişimimiz var. Sürekli kültür alışverişi için herkes kendi kültürünü tanıtmak için yemek yapmaya çalışıyor. O çok eğlenceli oluyor doğrusu. Ben eğleniyorum. Her ne kadar en çok bizimkini özlesem de sevsem de. Ve yeni şeyler denemek, yeni şeylere açık olmak, farklı kültürleri bu şekilde deneyimlemek güzel oluyor.
Videomuzun sonuna geldik. Gönüllü adayı arkadaşlara son olarak bir nokta atışı tavsiyen nedir?
Kesinlikle vazgeçmeyin. Çünkü ben gerçekten Almanya'dan ret yedikten sonra çok kötüydüm. Olmayacağını düşünüyordum. Ama gördüğünüz üzere şu an buradayım. Çok güzel insanlar tanıyorum. Çok güzel anılar biriktiriyorum. O yüzden asla vazgeçmeyin. Tam gaz başvurulara devam edin.
Çok teşekkürler bizimle paylaştığın için bu güzel bilgileri.
Umarım bütün gönüllülüğün böyle güzel bir şekilde geçer ve umarım siz izleyen sevgili arkadaşlar, umarım gerçekten bunu başarırsınız. Sormak istediğiniz sorular varsa Polonya ile ilgili aşağıya yorum kısmına yazabilirsiniz. Farklı bir konu olabilir. Yine yazın mutlaka, ben zaten artık biliyorsunuz her soruyu okuyup cevaplıyorum. Özge de fırsat buldukça kendi videosunun aşağıda yorumlarda neler olup dönüyor bunlara bakıp cevaplayacaktır. Buyur, bir şey söyleyeceksin galiba.
Bir şey ekleyebilir miyim? <laughs> Evet, ben de buradaki deneyimlerimi aktarmak için bir hesap açtım. Ufak ufak ilerlemeye çalışıyorum. Eğer soruları olan varsa ya da herhangi bir şey merak ederlerse elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım.
Çok güzel. O zaman senin linkini de bu videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan da Özge'ye ulaşabilirsiniz. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Videoyu beğenip kanala abone olup bildirim zilini açmayı, bana destek olmayı sakın ama sakın unutmayın. Bu sayede de böyle güzel içerikler gelmeye devam edecek. Aynı zamanda Instagram'dan da yeni içeriklerin duyurusunu yapıyorum. Aklınızda olsun. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.